Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da, herkes dönüp bana baksın. Güzel.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mor ve Ötesi yaz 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 yapacağız. Hemen introyla başlayalım. Başlayalım demeden önce lütfen arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenip beğenmemeyi lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kısaca anlatmaya çalışacağım. Akorlarımız A5'li. Daha sade bir ton açalım. A5 yani La minör. İkinci akorumuz F Fa majör. Üçüncü akorumuz Re minör. Ne yapıyoruz? Akor basıyoruz, melodi. Akor basıyoruz, melodi. Şimdi arkadaşlar melodiyle başlıyoruz. Buraya tapları yazıyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? Üçüncü tel 5 5 3 3 5 5, dördüncü tel 7 7. Bir tane kapalı palm mute, bir tane açık. İki kapalı, iki açık, iki kapalı. Yani şöyle oluyor. Bir kapalı bir açık da olabilir. Deneyelim. Kapalı, açık, kapalı, kapalı, açık, açık, kapalı, kapalı. Ya da kapalı, açık, kapalı, kapalı, açık, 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 kapalı. Duyumunuza göre. Deneyelim. Kapalı açık yaptım. Devam ediyor melodi. İkinci tel 6. Üçüncü tel 4. İki kere. Akorlarda yaptığımız sağ el hep aynı.
Kapalı açık yapıyorum sonu. Kapalı, açık, kapalı, kapalı, iki açık, kapalı, açık. İki kapalı da olabilir sonu. Devam ediyoruz. Üçüncü teldeyim. 7, 7, 5, 5, 7, 7, 4, 4. Sonra R, D5. Burada da basılabilir. 6. tel 10, 5. ve 4. tel 12. Sonra nasıl yapıyorum arkadaşlar burayı? 4. ve 3. tel 14. 1. tel ve 2. tel 12. Sırayla. 1. tel 13. 2. tel 12. 3. tel 13. 1. tel 12. 2. tel 12. 3. tel 13. Efektli çalarsak intro bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz parçaya. Akorlarımız La minör. Ritmi yapalım önce. Aşağı, kes, yukarı, yukarı, kes, yukarı. Aşağı, kes, yukarı, yukarı, kes, yukarı. 4-4 arkadaşlar. Çok basit olarak 2 aşağı, 2 yukarı, aşağı yukarı da yapılabilir. İkisinin duyumuna bakalım. Basit olan. 2 aşağı, 2 yukarı, aşağı yukarı. Süslediğimiz yine 4-4 ama biraz daha süslü. Aşağı, kes, yukarı, yukarı, kes, yukarı. Bu yaptığım, yani bu ölçü bir ölçü. Aşağı kes, yukarı yukarı, kes, yukarı. Bir ölçü. Başlıyoruz. İkinci ölçü çaldım. Yine iki ölçü çalıyorum. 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 Hepsi iki ölçü arkadaşlar. Akorlarımız La minör var, D, M var, F'imiz var. Buradan daha basit pozisyondan da göstereceğim. F, Fa majör. B7'miz var. E7'miz var. Açık pozisyondan basit anlatıyorum. 2. Bile bile üstüme gelmene ne gerek var? Neden dostça insanca ayrılamıyoruz gibiyiz. Bunca yaşanmış yıllarında hatırı var. Evet arkadaşlar. Şurada süslemek isteyen arkadaşlar için bir şey göstereceğim. B7'den sonra ne yapıyorum? B7, dim, dim, dim ve E'ye. Aradaki boşluğu doldurmak isteyen arkadaşlar için gösteriyorum. Ne yapıyorum? Hep pozisyon kalıp aynı. Bunu kaydıracağız. İşaret 4'ün 4'ü, yüzük parmak 3'ün 5'i, orta parmak 2'nin 4'ü, serçe parmak 1'in 5'i. Kalıbı arada iki perde bırakarak atlıyorum. İki perde bırakıyorum, atlıyorum ve mi majör. Yapmak zorunda değilsiniz. Süslemek isteyen arkadaşlar için fikir olsun diye anlatmak istedim. Arkadaşlar editlerken fark ettim, bu kısmı atlamışım. Şimdi size burayı anlatacağım, bu kısmı. Hep iki ölçü, ritim aynı. Eğer her gün bu işkence, E, M. Eğer her gün bu karmaşa, F. Eğer her gün bu kavgaya katlanırım sanıyorsan. A, M, E, M, F, E ve sonunda susturuyorum serçe parmağımla. Eğer her gün bu işkence, eğer her gün bu karmaşa, eğer her gün bu kavgaya katlanırım sanıyorsam. Şimdi ne oluyor arkadaşlar? Fa, sol, la'da devam edeceğiz. Geçiş yapıyoruz. Bir kere vuruyorum. F, G bir kere, sonra la minör, akor devam edeceğim. Sen de yaz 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 bir kenara yaz bütün sözlerimi. Yanılırsam çık karşıma, göster kendini. Belki zamanla teker teker silinirler aklımdan. Anlarsın ki boşuna geçmiş bunca zaman. Evet arkadaşlar, yani sen de yaz yaz A, M 2, 2 ölçü, E, M 2 ölçü, 2 ölçü, E 2 ölçü, A, M 2 ölçü. Evet arkadaşlar, kısaca bu şekilde. Şimdi videoya devam edelim. Interlude dedikleri ara melodi gibi bir şey var. Oraya bakalım ve solo var.
Burayı yapalım. 4, 3, 2'ye yarım bare basalım. İşaret parmağımızla. İkinci tel 13'e serçe parmağımızı koyalım. Pozisyon hep aynı. Burada aynı. Bir yana kaydırıyorum. Bir perde atlayarak kaydırıyorum. Bir perde atlayarak kaydırıyorum. Yani burayı sayalım. 13, 12, hep iki aralık var. 10, 8. Sağ elim ne yapıyor? 4, 3, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 3, 2, 3. Pen alamam. Sonra 9'a bare bastım. Orta parmağım 4'ün 10'unda, yüzük parmağım 3'ün 11'inde. Ne yapıyorum? Sağ elim 5, 4, 3, 4. 5, 4, 3, 4 yaptım. Devam ediyorum. Serçeyi ikinci tel 12'ye koydum. Sağ el hep aynı. 2, 3, 2, 3 yapıyor. Ne yapıyorum? İkinci tel 10, 3, üçüncü tel 9. İki kere yaptım. 9, 9, 19. Hep 3 ve ikinci telde geçiyor. Buraya yazacağım tabları. Tekrar yapıyor, başa dönüyor. Yine giriş aynı. Ne yapıyor? Bu sefer sonu, burası giriş aynı. 5, 4, 3, 4. Şimdi 9, 9, 19, 19, 9, 9, 19, 12, 9. Hep yine 2 ve 3. tel. Evet arkadaşlar. Buradan sonra soloya geçiyoruz. 4. tel 7. Ne yapıyor sağ el? 7, 3, 2, 3, 4, 2, 3. Sağ eli söylüyorum. Sonra birinci tel 7, 5, 5. Tekrar ediyorum. 4, 3, 2, 3, 4, 2, 3. Birinci tel 7, 5, 5. Üçüncü ve ikinci telde ikisini aynı anda çalıyorum. Yani 3 ile 2 çaldım. Orta parmağı ikinci tel 6'ya koydum. Ne yapıyorum arkadaşlar? İkinci tel 6, 5, üçüncü tel 7, ikinci tel 5, ikinci tel 6, 5, 7, üçüncü tel 5, 4. Bu cümle böyle. Sonra ikinci tel 6'dan 8'e slide. Ne yaptım?
Dördüncü tel 6. Ne yaptım arkadaşlar? Son cümle olarak dördüncü tel 7, 6, beşinci tel 8, 7. Evet arkadaşlar, şimdi son partisyondayız. Ne yapıyoruz? İşaret parmağımızı ikinci ve birinci tele ikisine bastık. Orta parmağımızı ikinci tel 13'e bastık. Bastık mı? Bastık. Ne yaptım? İkinci tel 15'i 17'ye bentledim. Tekrar ediyorum burayı. Sonra işaret parmağımı kaydırdım. 13'teyim. Birinci tel 15'i 17'ye bentliyorum. Sonra yüzük parmağımı ikinci tel 15'e koydum. Pena hep aynı. Yukarı aşağı yukarı aşağı, yani 2 1 2. Dıştan alıyoruz. Yukarıdan aşağıdan. Yukarıdan aşağıdan. Ne yaptım? 17 19'a bentledim. Şimdi son cümle. Arada.
O zaman suyu kapatayım, bitince devam edelim.
Aha. Evet arkadaşlar, kameranın hafızası dolduğu için kapandı. Şimdi son cümleyi yapıyoruz ve bitiriyoruz şarkıyı. Ne yapıyor arkadaşlar? Birinci tel 12-13, ikinci tel 15. Burada önemli klik nokta, işaret parmağını ikinci ve birinci tele aynı anda basıyoruz. Penalamamız da yukarı aşağı. Buradaydı, 13'teydi. Kaydırıyoruz 12'ye sonra. Kaydır. Burası kalabilir. Yüzük parmak 3. tel 14. Orta parmak 3. tel 13. 3. tel 14'te bitiyor. Böyle bir fret wrap gibi bir şey. Bunun yapımını anlatmıştım. İzleyebilirsiniz. Daha böyle delay'li tonlarda, distortion tonlarda biraz daha sesi temizliyor. Şimdi farka bakalım.
Biraz daha yaklaştıralım. Şimdi çıkartıp deneyelim. Arada fark var mı? Siz karar verebilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.